Sağ bir ile sol üç buçuk kayar. on. Sol bir ile sağ bir ile sol iki buçuk dar. İle uzun sağ iki buçuk. on. Uzun sağ bir buçuk yürüt. İçine sol iki. on. Sol bir kes. İçine sol bir buçuk. Tepe tren içine sağ iki dar. Dibi tepe ile sol iki bumplı. Sağ maxlı on. Sol iki. on. Sol iki buçuk kesme kayar. Uzun sağ bir buçuk kayar. İçine sol iki. İle tepe ortadan ile fren sağ üç. İle sol üç. Dibi sol iki buçuk. İle sağ max ile uzun sol bir buçuk kayar. İçine uzun sağ iki buçuk kayar. on. Uzun sol bir buçuk. İçine kısa sağ iki kayar. Dibi sağ iki kayar. Tepe ile sol iki buçuk kayar. Dibi sağ bir. on. Tepe ile sağ iki. İçine sağ iki kayar. on. Tepe ile sağ bir yürüt. on. Dikkatli çok kayar. Sol iki buçuk kes. Dibi uzun sol iki buçuk. İçine sağ üç kayar. İle sol max. Dibi sağ max. on. Sağ bir sonu iki buçuk. İle tepe ile sol iki. Dibi sağ bir. İle sol üç buçuk kayar. Dibi uzun sağ dört kayar.
İle sol üç. İle sağ dört. İle sol üç buçuk. İçine sağ iki buçuk. İle sol üç kayar. İle sağ iki. İle sol max ile sağ iki buçuk kayar. Dibi uzun sol iki buçuk. yirmi. Tepe ortadan sol iki. Dibi sağ iki buçuk kayar. Sonu üç buçuk. Dibi sağ iki. İle tepe ile sağ iki buçuk. İle sol max. on. Sağ dört. İle sol bir. İle sol bir. on. Sağ max ile sol max ile fren uzun sol üç. Sağ max on. Sağ bir buçuk. on. Sağ iki buçuk. İle uzun sol üç. Tepe ortadan okey. Dibi kısa sağ iki buçuk. otuz. sekiz saniye daha iyi. Tepe soldan okey. Dibi sağ bir buçuk. İle sol bir. İle sağ bir. İle uzun sol iki buçuk. İçine tepe ile sağ iki, sonu üç taşma. otuz. Dikkatli. Uzun tepe ile sağ iki hatırla. İle sol iki. İçine uzun sol iki buçuk kesme. Dibi içi bantlı sağ iki buçuk. İle uzun sol iki.
İçine sağ iki buçuk. on. Köprülü sol iki. İçine sol max yirmi. Kaygan sağ üç buçuk. Oy. on. Oy. Süper. Sol bir, sonu bir buçuk.
Kaçtı be.
Dibi tepe ile sol bir. yirmi. Tepe ortadan içine sağ iki ile fren. Kaygan sol dört. Şigan. İle sağ dört. İle sağ dört. İle sol üç aç. Sulu yirmi. Kaygan sağ iki buçuk. İle uzun sağ iki. Sulu on. Sol bir, sonu tepe ile sol üç. Sağ max ile sol max on. Sağ bir kes. on. Tepe ortadan okey. Sol bir buçuk kaygan. Tepe ortadan kaygan on. Sol bir. on. Sol max ile fren kaygan sağ iki buçuk. Sol max ile fren kaygan sağ iki buçuk. İçine sağ iki buçuk. on. Sol bir. İçine sol dört. İle sağ max. on. Kaygan sağ dört kesme. İçine sol bir. Dibi sağ üç.
sekiz elli sekiz.
Haydi geçmiş olsun. Eline sağlık.
Geçmiş olsun. Senin de eline sağlık.
Tebrik ediyorum. Çok güzeldi. Güzel bir gündü.
sekiz elli sekiz.
Sağ ol.
altı saniye daha iyi.